Hum Lord, bugün sizlerle birlikte Fortnite Battle Royale oynayacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir dakika. Ha. Evet arkadaşlar, bugün yani başlıktan da gördüğünüz gibi zombi modu, yani sürü saldırısı sıfır işi oynayacağız arkadaşlar. Spider-Man videosundan bahsetmiştim, biliyorsunuzdur. Şimdi girelim. Şimdi bakalım arkadaşlar. Keyifli seyirler dilerim arkadaşlar burada. Ee, mağazamıza ne gelmiş bir bakalım. Ee, şöyle Heh. Black Adam gelmiş arkadaşlar. Black Adam. Şu an görüyorsunuz onun kostümünü. Şu anda bayağı bir güzel bir kostümü. Zaten filmi de çıkar filmi de çıktı galiba, bilmiyorum. Çık hatta çıkacak galiba. Ee, iziniz bu şeyler hala duruyor. Böyle alakasız kostümler hala duruyor. Yani şimdi hadi bakalım arkadaşlar gir girelim. Şöyle sonuna kadar dayan, stratejik konumları savun, hareket et, he, birlikte çalış, üç kişiye kadar diğer oyuncularla omuz omuza ver, canavar sürülerini adadan kov, öyle falan filan diyor. Son boss galiba, e, boss var galiba. E, canavar. Şimdi arkadaşlar oyuna girdik. Şöyle kapatayım. Şöyle kapattım arkadaşlar. Ee, arkadaşlar şu anda görüyorsunuz. Ekibimizle de savaşacağız. Ve sürü saldırısı. Ben doldur ekipli girdim arkadaşlar. Çünkü e, oynayacak arkadaşım yoktu. O yüzden doldur ekipli girdim tabi. Başka neyle girmemi isterdiniz bilmiyorum zaten. Birinci rounda hazırlanmamız lazım arkadaşlar. Şöyle savaş hazırlan diyor. Şu anda hiçbir şeyimiz yok. Gördüğünüz gibi Allah'ım tabanca mı çıkar ya? Tabanca bok gibi ya. Testere de atabiliriz ha zombilere. Şimdi arkadaşlar bu oyunu hep, yani bu oyunu da oynayacağız zaten, merak etmeyin. Şu ıı, şey bize, yani bu bu silah bize lazım olacak arkadaşlar. Ee, zombileri böyle direkt öyle sürebiliriz falan filan. Krem şanti gibi sürer gibi öyle ya da ilaç gibi öyle süreceğiz boya. Boyacı Burak. Yine iş başında. Ee, Şu şeyi çöplük yırtığını alalım da lazım olur. Ee, şimdi şunu da açalım arkadaşlar. Ee, şey C dört çıktı. Yine de şansımıza olur diye böyle C dört atabiliriz. Bakın arkadaşlar böyle patlar gibi böyle. El Allah'ım çok az vaktimiz var. Selamünaleyküm abi. Şu şey bize lazım olacak arkadaşlar. Ee, şunu da alalım. Oo, bu severim ben. Bu sever miyim bilmiyorum. Neyse. Krom bombasını bir alalım arkadaşlar. Kaçmamıza yarar belki. Ee, bu şey canımızı doldurur. Ya da bunu mu? Yok. Bunu şey alalım. Ya da karar vermiyorum ya. Bunu alacağım ya. Allah Allah. Selamünaleyküm abi. Size ne getirdim biliyor musunuz mu? Bunu getirdim. Hadi gelin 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 sürücü gelin. Aferin aferin baba. Çınası gelin. Oh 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 oh. Oh. Al abi al abi. Oh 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 oh. Buna patla bir döner yapacağız size. Oy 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 oy. Gidin abicim başımdan gidin. Ah. Ah. Tamam ya. Selamünaleyküm abi. Şunu da bir alır mısın? Tamam, teşekkürler. Şunu tekrar doldurayım. Tamam. Oo. Abi alsın şunu. Ee, sen de bir alır mısın bundan? Tamam, teşekkür ederim. Paralel, paralel e, piyade tüfeğini istemiyorum. Oo, bak abicim Allah. Gelin. Aa. Uy.
Ya gidin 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 gidin. Allah Allah. Mermisi bitti bunun. Allah Allah. Efendim lan ne dalıyorsun? Oy hevesim. Maalesef bu boktan bombalıyı kullanacağım arkadaşlar. Doğru ya, ben neden bunu kullanamadım? Uy abi yakıyorum lan oğlum. Arkadaşlar tek bir vuruşla da bitiriyorum. Allah tebrik ederim. Çok iyiyim lan arkadaşlar. Hayatta kal. Tamam. Şunu al. İyi ebesinin ebesinin nasıl bir şeylersiniz lan? Benim hayatta kalmam lazım arkadaşlar. Aferin aferin. Çok kolaydı sanki ya. Size de kolay gelmedi mi arkadaşlar? Bence de kolay. Kolaydı zaten. Bunun yenisini bulmamız lazım da. Bunun bir tane cephanesi yok mu arkadaşlar? Keşke cephanesi olsa. Şöyle boyu... Yola şöyle çılgın partide bir tane boya var ya. O boya ta, o boya cephane olsaydı. Nasıl ama? İyi bir fikir ama. Tabii. Şey ya da ya siz biriniz alsanız güzel olur mu arkadaşlar? Ee, bakın arkadaşlar bisikletle gidiyorum şöyle. Oho. Yan yana böyle gid- Fırtınayı takip ediyoruz. Şurada fırtına şuraya gideceğiz. Hadi yallah bismillah. Oo. Selamünaleyküm abi Allah. Abi ne biçim vuruyorsun? Arkadaşlar bunun cephanesi bitecek ya. Uy. Abi ne biçim vuruyorsunuz lan siz? Şöyle bir gidin bakalım.
Aferin kardeşime. Yakışıyor lan bu sana. Of, çok vurdu. Allah. Abi al şunu. Uy. En yakın kişi benim valla. Bunun Japonesi bitti. Aynen arkadaşlar bitti. Üçe çıktım lan. Şaka mısınız oğlum siz? Şöyle alın. Aha arı. Of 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 of. Vurma lan bana. Alın siz şöyle birer birer lokmayı. <clears throat> Oo. Yani şunu da al arkadaş. Şunu da alalım da. Aha. Siz şunları da bir alın. Of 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 of. Allah. Tövbe bismillah. Tamam. İkinci round. Şş, İkinci round of. Lan sen şeyi bulmuşsun. Kurt şeyini bulmuşsun kardeşim. Adam kurtu, kurt mistiğini bulmuş ya. Arkadaşlar. Bize bir tane bulalım mı ya? Ama um, bence buradan gideriz ya da buradan gideriz. Ya da buradan gideceğiz arkadaşlar. Benim tahminlerim yani zihinler, zihnim öyle çalışıyor da o yüzden. Kardeşim sen o şeyi ne? Adam nerede bulmuştur arkadaşlar? Oo, grom pompalı şunu. Sen nerede buldun bunu? Allah Allah. Abi Eris gel bakalım partiye öldüreyim meydana.
Al yedir onları, yedir onları, yedir. Aferin, aferin. Aferin, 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 aferin. Oho, oho, aferin. Allah, Allah, bismillah, bismillah, bismillah. Dur hele, daha nereye ya? Değil mi arkadaşlar, daha nereye ya? Oh, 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 va, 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 va. Allah, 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 Allah. <clears throat> Aa! Aynen. Lan siz de ne geliyorsunuz? Kaç tane geleceksiniz? Şöyle Allah. Ben ya Allah Allah Muhammed'in efendisiyim. Lan. Ya Allah. Tövbe bismillah. Git kardeşim şöyle, aferin. Sen de git. Allah. Başka geleceğiniz var mı bakayım efendim? Oo, daha çok geleceksiniz değil mi? Teşekkürler. Bu şeylerle de yürümek de mantıklı. Aynen, sen de al şöyle kardeşim. Ye bir kafayı da. Öyle gidersin. Allah. Tövbe bismillah. Tövbe bismillah. Oha, boss da bu son değil. Bu boss sonuncu değil arkadaşlar. Bu e, bildiğiniz suikastçı boss. Bilirsiniz deriz. Allah abi abi abla abla. Yapma yapma. Aa, Allah yardır abim, yardır yardır şöyle Allah. Abla ne? Abi. Uy ebesinin. Bu ne lan? Bunlar da bu şeyler arkadaşlar, zombileri yuvası. Ve ikinci roundu tamamladık arkadaşlar. Tekrar toplanacağız ve silahlanacağız arkadaşlar. Vallahi öyle bir yoruldum ki arkadaşlar. Aynen. Şu... Vallahi siz de heyecanla izliyorsunuz he. Biz burada çalışıyoruz. Krom bombasını alayım mı? Yok alma ya. Almayayım. Tabii krom bomba, krom bombası da önemli ya işte, o yüzden. Ama almayacağım.
Oha ok. Yani aha ok işte. Oh efendim yallah. Ama ben onu şeyi ok almayacağım. Oğlum baksanıza. Burada arkadaşlar zombilere her tane öldürdüğünüzde puan, şuradaki puanınız yükseliyor arkadaşlar. Ee, galiba ikinci bölüme sekizinci sezonda bunlarla e, şey oluyordu yani. Görev e, ve onlarla teker teker görevleri e, tamamlıyordunuz. Abi siz ne biçim ölmez bir şeysiniz. Of of of. Of Rade konuşturacağım şimdi Allah. Siz ölün, siz ölün. Aferin aferin. Oğlum lan. Kardeşim sen oraya nasıl çıktın Allah? Maalesef arkadaşlar buradan çıkar, buradan gideceğim de. Benim arkadaşlar cephanem bitmez benim. Of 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 of. Lan sarı. Sarı şey. Of şunu doldurayım. Lan. Kardeşim ben şuradan bir kaçabilir miyim? Teşekkür ederim. Çok naziksiniz. Aman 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 aman. Şunu al. Of. Çok vuruyorlar. İnşallah ölmeyiz. Of. Şu testere atıcıyı alayım. Uy. Arkadaşlar çok iyi bu. <laughs> Babasına öyle bir vurdum ki arkadaşlar. Allah dur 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 reis. Tamam teşekkür ederim. Çok naziksiniz. Of arkadaşlar bunlar geliyor sürekli. Eee efendim. Oy.
Sıçtık arkadaşlar. Şimdi sıçtık ya. Aa, evet. Beklen. Oh. Sonra at bu arkadaşlar. Galiba um, ha tahmin ettiğim gibi buradan gidecekti. Evet. Öyle um, son boss acaba yani son hatta boss dinleniyordu. Bakalım son boss ne olacak? Bakacağız. Allah abi. Neyse ben savaş hazırım reis. Gelsin bu boss'um. Ona bir şöyle bir tokatı yapıştırayım da. Boss arkadaşlar. Boss nerede? Tövbe bismillahirrahmanirrahim. Abi sen nesin? Tövbe bismillahların kralısın lan. Oha arkadaşlar bu ne? Of of what? Şuna, şunu ben atayım da. Başına geleceklerden sonra Allah. Arkadaşlar canı gitti. O kadar canı. Of arkadaşlar şöyle bir e, gidelim de. Abimiz bize de sıçmasın. Eşsiz! Şaka mı yapıyorsun? Eşsiz hali mi çıktı? Arkadaşlar bunun eşsiz hali de mi çıktı? Kardeşim ne yapıyorsun öyle? Adam kılıç çıkarttı la. Öyle. Ben de şu şeyi arkadaşlar. Kazayım şöyle Allah Allah bismillah diyerek. Galiba bu. Of. Siz sıkıntısınız reis. Öldürdüm. Arkadaşlar kaset çalar çıktı. Parti başlatma vakti. Gençler. Bom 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 bom. Abi abi. Oha oha. Ben ancak zor çıkabiliyorum arkadaşlar. İyi Allah ebesinin yallah. Arkadaşlar bu öyle bir hayvan ki. Bize de sıçacak ha. Ö öyle bir sıçacağız ki pohumuz bir yerden çıkacak yani.
Allah reis. Öf. Oha yani. Bu ne? Hop. Bir de abi ışın yolluyor. Işın ışın. Oğlum yolum, yolum boka karıştı lan. Sen şöyle bir al bakayım. Sen de al şöyle. Of. Saçmalıksın ama mermimiz bitecek arkadaşlar. Şu anda görüyorsunuz mermimiz az. Sadece taramalı mermimiz var. Aferin kardeş, bas şunu. Ben de sana yardım olayım. Yardıracağız arkadaşlar. Bugün yardırıyoruz. Arkadaşlar. Bir dakika lan, bunun gövdesine. Oho. <clears throat> Ya manyaklar. Ebesinin. Arkadaşlar. Hayır. Lan ayak mı koydu lan bana? Bakayım arkadaşlar. kırk altı bin e, bir şeyimiz var. Skorumuz var. <sighs> Arkadaşlar. Yani fena değildi. Tamam yani iyiydi. Yani şu, şu anda e, arkadaşlar ne diyeceğimi bilemiyorum. Tabi zaten boss zor. Çok zor arkadaşlar. Onu da yenmek çok zor yani. Yani öyle bir zor ki. Yani yenemedim arkadaşlar. <clears throat> Neyse arkadaşlar. E, bu kadar bence yeter olur. Yeter. Bu kadar bence yeter yani.
Hmm, şu şeyleri de yaparız. Yani yaparız bunları diye düşünüyorum. Ee, neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar yeter. Ee, evet çok ama çok iyi bir modmuş. Ben de gördüm zaten, iyi bir mod. Mod zaten. Ee, kanalıma abone olmayı, like atmayı, bir de yorum atmayı, bir de bildirimleri açmayı unutmayınız. Bugün bu kadardı. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşçakalın ve bye.